Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber R.E.P.O oynayacağız.
Aha.
Arkadaşlar oyunun Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Oğlum
Arkadaşlar oyunun amacını soracak olursanız bir sik bildiğimiz yok. Kur'an çarpsın. Yavaş yavaş öğreneceğiz artık. Gel. Bak şöyle bir sepet.
ışığı nasıl kapatıyoruz lan?
Ben biraz az çok biliyorum ya. Çok bilmiyorum da az çok biliyorum bak. Şu amına koyayım, şu sepet var ya. Bunun içine eşyaları dolduracağız.
He.
Sonra geleceğiz bak. Şu orospu çocuğunu mutlu etmeye çalışacağız. Bak ağlıyor görüyorsun.
Niye?
Ne bileyim ben de bilmiyorum ama çok saçma bir şey.
Beşiktaş mı?
Beşiktaşlı galiba ya. Şimdi bak, ha bak bak, önümde bir tane eşya var.
Nasıl alıyoruz eşeği?
Tamam ananı bak. Bir yere çarpınca değeri düşüyor. Bak mesela bak bak.
Hmm.
Bak.
Ha, iyi.
Bak o şu an gitti amına koyayım.
Fakirleştik lan.
Aa bunlar çok ucuz ya. Bunlar adamı tatmin etmez ya. Bunlarla mutlu olmaz amına koyayım.
Benim
Bak bak ama piçin yüzü nasıl gülecek bak.
lan.
Gülmedi bu. Benim yüzüm de gülmez ama. Aa! Öldük. İşte böyle ölüyorsun işte amına koyayım. Kodumun canavarı da oyuna başlamadan geldi vurdu bizi ya. Aldı çekti beni orospu çocuğu götürdü, bir şeyler oldu orada. Neyse dayıcım anladın zaten ama bir de anladık.
Anladım anladım.
Bir de
Şimdi toplayacağımız malzemeler sarı mı gözüküyor?
toplayacağımız mı? Aynen öyle. Arada bir öyle gözüküyor, arada bir gözükmüyor, bilmiyorum. Ha bak mesela aynen sarı gözüküyor.
Aa.
Bak 1300 TL şey dolar amına koyayım, ne TL?
Oh. Uy. Öldüm lan.
Las Hasan Hasan.
<laughs>
İşte böyle vurunca da sersem ediyor adam amına koyayım. Yani canavar çıkarsa önümüze seni öyle vurup bayıltabilirim yani, dikkatli ol. Adam sesimi duymuyor ki amına koyayım. Uzak ses algılayıcı var oyunda. Hasan!
Oğlum ne kadar çok eğiliyor lan.
Burada mesela eşya vardı, dur.
Eğilince ışık. Oha 1000 dolar.
Hoppa 1000 dolar. Bu kaç dolar? Oo 2800. Türkiye'de yaşıyoruz baba, bunlara alışık değiliz biz böyle sayılara.
500. Tamam bu bitirdik amına.
<laughs> Bitirdik. 11 12 bin dolar lazım.
Eski.
12 bin dolar. Tamam. Aç bu kapıyı. Ne var burada? Bir sikko yok. Ananı sikeyim.
Kaç dolar? Lan onu.
11 bin. 11 bin bu. 11 bin bekle bekle.
O.
Onu biz taşıyamayız. Onu düşünme, götten yeriz yemin ediyorum ben sana diyeyim. Taşıma onu, taşıma. Dur.
Gel el at. Aa, kaldır şunu artık. Koş.
Manyak.
Tamam bırak.
Bu ne? Bu ne?
Ananı kaç.
Bombardiro crocodilo. Bombar, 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 bombar.
Kaç kaç orospu gel. Şş, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Şş. Kaç amına koyayım kaç. Ses algılıyor oğlum. Siker yemin ediyorum.
Valla o tam o esnada bir bomba patladı.
Ananı sikeyim. Ödüm koptu amına koyayım.
Amına. Acaba bunu ona vursam ne olur amına koyayım? Çok merak ettim.
Çok korktum lan.
Dur ben bir sıçayım ya. Hazır tuvaletteyiz. Al şunu şöyle. Onunu sikim bu ne la? Yeşil bardak. At gitsin çöptür. Beyefendi lütfen çıkın, ben sıçamıyorum. Rahat sıçamıyorum lütfen. O dur şu kapağı da at. Al kapak da senin olsun. Sıçayım ben biraz. Açma, yapamıyorum. Kapat şunu. Şimdi gel. Sessiz sessiz sessiz. Kontrol et be. Amına koyayım bu sandık buraya nasıl geldi? Bak değeri düştü amına koyayım.
Geldi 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 geldi.
Şş, sessiz ol amına kodum, bağırma. Sikerim belamızı.
Kapat ya.
Şunu kaldır bir el at amına. El at, el at. Kaldır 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 kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Tamam bekle. Okey tamam sürüyorum sürüyorum.
Yavaş git.
Tamam tamam düşecek. Tut tut. Tut lan tut.
Düşmez.
Düşmesin.
Düşmez düşmez.
Tamam tamam tamam. Kaçtık işte. O 19.000 dolar var amına koyayım. Bunu da saymazsa amına koyarım onu.
Orospu çocuğu. Yarrak gibi kafası var.
Vallahi billahi al. Hadi bunu da kabul etme de göreyim.
Yürüyor pezevenk.
7280 dolar. Ananı sikeyim, çalma çalma. Canavar gelecek.
Niye öyle yaptı lan ananı?
Canavar gelecek amına koyayım.
Ne? Ne yapacağız?
Gelirse hocam taktik belli. 19K diyor bu, ne diyor amına koyayım. Öttü möttü bir şeyler oldu, canavar gelmesin.
Dayı gel buraya gel.
Aa yukarı çıktı asansör lan. E
Yer mi değişti oğlum? Elektrik gideyim.
arabam nasıl? Araba bak bir bin sür bir bakayım.
Be.
Bir bin içine. Kendini sür kendini.
Yani nasıl süreyim oğlum?
Ananı sikeyim canavar geldi, canavar.
Ha? Aa! Gel buraya gel. Kuzenimi bırak lan. Şşş, şşş. Bombardino krokodilo. Ananı sikeyim senin.
Ya ananın amına koy.
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Çağıracağım amına koyayım ben seni. Kuzenimi ver kuzenimi. Terliği kutuya koysam. Yazık ya. Kafası kopmuş ya. Ah Mehmet ah götten yemiş bir de. O benim kuzenimi verin lütfen. Yalvarıyorum size. Alın. Kafasını alın lütfen. Ya ananı sikeyim.
Ya ananın amına koy.
Senin ananın amına götünü orospu çocuğu.
Ben izliyorum buradan amına koyayım, arkandan geliyor.
Abi biz bu oyunu siksen bitiremeyiz ya. Hızlı hızlı hızlı. Harita değişti.
Harita işte. Abi.
Kaç bin dolar istiyor? 8.
Kur'an var. Yine te'allem minna
Evet. Oku.
min şerril.
O ne demek abi? Oku bize oradan bir şeyler. Hutbe ver. Biz bak burada oturuyorum bak. Ya abi bırak, çarpılacaksın amına koyayım ya. Kara büyü mü? Kara büyü.
Amin.
Kara büyü yapıyor manyak herif ya.
Dua dua Kur'an okuyorsun.
Abi ananı sikim.
Bombardiro crocodilo. Bombar, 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 bombar.
Bombardino krokodilo kaç.
Bu ne amına?
Aa!
Biz orospular, seks işçileri varız, var olacağız.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin? Ay hoştu lan amına kodumunun.
Ah! Siker bizi.
Oğlum cinlere bizim eşyaları parçaladı. Bırak kodum cin. Ben büyü yapmayacaktım amına koyayım. Cin çağırdı ya.
Bence de ondan kaynaklı. Amına koyayım Kur'an'ı tersten mi okudun, ne yaptın? Ben bana bırak onu. Onu bana bırak. Benim payım o. Amına kodum çocuğu.
Bu.
Yerimi göster.
Amına koyduklarım ya.
Baktım götümden bir ısırık aldı. Orospu parasını da vermedi.
<laughs>
Parasını vermedi abi ya. Oo bu ne lan? Bu yatak odası. Yatak biraz daha. Vallahi ben yorgunum ya. Bu sandık ne kadar eder? Abi bu ülke çikolata ne kadar? Oha bunu kapatsam.
Aa bana bir şey oldu lan.
Bil bakalım ben neredeyim?
Ay amına koyayım.
Onun yanımızda yanımızda. Soluna bak. Bombardino krokodilo. Öldüm ananı sikeyim senin.
Bu çocuğu. Seni sikeceğim oğlum.
Mesajım gider mi ya?
Seni ta amına koyayım.
Ya abi çıldıracağım ya. Ya yemin ediyorum çıldıracağım ya.
Alo. Orospu çocuğu çalış.
Ya ben şuna bir WhatsApp'ta yazayım amına koyayım ya.
Ya bakar mısınız? Arkadaşımı nasıl kaldıracağım?
Lan ne diyorsun? Kaldır artık. Kalkacak mıyım ben artık? Kalktım.
Aha.
Oh, geldim baba.
Vay. İşte bu, işte bu.
Ananı
Ananın amına koyam senin ananın amını sikem yoğurtlayam yoğurtlayam sikem.
Ananı sikeyim.
Ananı sik.
Ya senin gibi oyun anasını.
Ya.
Ya amına koyayım çıldıracağım abi.
Ne gibi cinin amına.
Vallahi billahi ne cenabet insanız ya.
Git, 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 git orospu çocuğu git. Sana değil mi? Bitir lan.
Ya amına koyayım ya. Ben şeyi anlamıyorum mesela parayı verdik tam ondan sonra ne yapacağız?
Mesela şimdi biz birbirimizi nasıl kaldıracağımızı öğrendik, tamam mı?
He.
Ama buna benzer başka odalar da var galiba böyle para isteyen. Oralardan kaldıracağız birbirimizi. Oku biraz daha diyeceğim de siktir boş ver. Sen okuma ama sen okuyunca ölüyoruz biz.
<laughs> Cin geliyorsun.
Cenabet biz nesi anlamadım ki. Nereye gitti lan? Terör. Ya bırak şunu bırak, okuma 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 be adam.
Görünce dayanamıyorum.
Ne yapayım kardeş, çok seviyorum.
Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Şş, ses ses. Yesin onu yesin.
Amına koyayım çok fazlasın lan.
Kadir sikti. Kadir ölme Kadir. Kadir ah Kadir ah. Ah Kadir ah. Ah Kadir ah. Şimdiki görev ilk önce kuzenimizi kaldırmak.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar.
Ananın amı. Bekle oğlum bekle, ben kuzenimi kaldıracağım. Seni sikeceğiz, buradan kaçacağız oğlum. Sen rahat ol. Kaç dolar istiyorsun sen şimdi? Kaldır kaldır kaldır. Amına kodum. Abi tüm değer bir sik kalmadı ki amına, tüm değer gitti amına koyayım. Ulan benim portrem iyi sana düştü lan, hadi. Al amına koyayım. Oldu mu? Mutlu oldun. Orospu çocuğu. Şimdi bana kuzenimi ver. Çok şükür ya, kurtarabildik arkadaş.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Kim? Sonunda amına koyayım.
Aleykümselam. <laughs> Yarım saat sürdü amına koyayım. Ne oldu lan?
Aa bir şey oldu lan. Gözler yeşil oldu ama.
Bir saniye, ne diyor? Versault artı 25. Axman.
Bizi Aha.
Evi yükledim. Arabayı yükledim. Ne oldu, gidiyor muyuz? Start engine'i. Oğlum bu kadar mı?
Motor biri.
İyi kolaymış lan oyun.
Lan biz sabah boşuna ölüyormuşuz lan sabahtan beri.
O marketteyiz şimdi. Market sarar. Market daha güzel.
Vaa.
Wow. Oha.
Aa bir şey yaptım lan.
Ne yaptın ama koyayım?
Ha. <laughs> Bir şey oldu.
Hey sepeti doldur, sepeti doldur.
Oğlum bizim canımız yok aslında biz dur bundan alak canımız yok amına.
Vay canım vay. Bu ne oğlum? Eksi diyor ama. Ha eksi yaptık. Tam sıfır oldu. Şimdi kaç dolar yapacağız?
Ha şu an tam 9'du.
Aa oldu.
Para çöp oldu.
Bizi de fırlat dayı havaya doğru.
İlaç da vermedi. İlaç da vermedi orospu çocuk.
Başka bir geçit mi var? Ne var?
Ha buradan gidiyoruz.
Ya bu oyunun amacı zaten tahsilat da. Bu kadar mıydı? Ya farklı farklı yerlere gelip tahsilat yapıyoruz.
Aha gidiyoruz.
Tamam tamam. Tamam öğrendik oyunu ya, çözdük.
Aha geldik. Level 2. Hemen.
Hitman.
Ananı sikeyim.
Oy basket. Yemin ediyorum hem sana vurdum hem de içine aldım ha.
Amına koyayım. Tamam.
Dayı bak şunu şöyle alacaksın, tamam mı?
Ya aptal!
Gel bir dur. Gel içine bin, seni götüreyim ben.
Sür. Yallah şoför yallah.
<laughs> Ne bekliyorsun?
Yallah şoför yallah.
Ya bu ananın ammı.
Anam!
Bak bak şoför siker böyle işte şoför. Yallah şoför. <laughs> Ebesinin amını gördü. Şoför nerede? Şoförü sikmişler. Anana koyayım senin.
<laughs> Amına
King kral oldum oğlum. Sikerler lan.
oğlum.
Sikerler oğlum.
Adam kral amına koyayım.
Kralım amına koyayım. Daha ne olayım ben? Tahsilatçıyım üstelik. Tahsilat kralıyım amına koyayım. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız yorumlara yazın ne oynayacağız. Ama böyle sikko sikko oyunlar olmasın. Bu da ikinci bölümü gelir herhalde. Bitiririz bu oyunu. Yani bir dahaki bölümde. Böyle hepinize görüşmek dileğiyle. Kadir abi senin ekleyeceğin bir şeyin var mı?
Yo.
Köpeği sıkış. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.